Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih Akgön. Bugünkü videomda sizlere Work and Travel nedir? Bunu dikkatim dağılmayacak bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar burası benim şu anki yeni evim. Bunun videosu, vlogu, her şeye bir şeye gelir yani sonunda, eninde sonunda. Şu anda yemek yapıyorum. Yemek yaparken de böyle bir video çekmek istedim. Şimdi evet, internette herkes Work and Travel, Work and Travel, evet çok ünlü. Work and Travel programı kendim bildiğim bileli ünlü zaten. Ben videonun sonunda çok püf noktalara değineceğim. Hayatını burada kazanmak isteyen insanlar için. O yüzden videonun sonuna kadar izleyip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Work and Travel nedir? Work and Travel kültürel değişim programıdır arkadaşlar. Üniversite öğrencilerinin kültürel değişim programıdır. Erasmus gibi ama Erasmus'tan 1500 kat daha iyi her konuda. Amerika'da bir gelecek kurmak için gelecek olanlara en iyi gelme programı Work and Travel'dır arkadaşlar. Hani bunu bazıları söylemekte hani yasal değil, öyle değil. Arkadaşlar tabii ki de kimseye Amerika'da kalmayı tavsiye, yani böyle özendirmiyorum. Çünkü bunun şu an pazarlaması öyle bir yapılıyor ki Amerika'ya gelen herkes muhteşem bir hayat yaşayacak. Herkes mükemmel olacak. Herkes BMW, herkes Mercedes'e binecek. Öyle bir şey yok. Zaten bunu artık yavaş yavaş anlıyorsunuzdur. Çünkü artık Amerika'da yaşayan Türklerin sayısı artıyor, buna ben de dahil ve bunu %100 böyle gerçekliğiyle sunan insanlar sayısı da arttı. Her neyse. Şimdi Work and Travel'a kimler gidebilir, kimler gidemez? Work and Travel'a lise öğrencileri gidemez. Üniversite öğrencisi değilsen gidemezsin. Work and Travel'a gidebilmek için en az 2 senelik bir üniversiteye gidiyor olman lazım. Ya da 4 senelik. 4 senelik olursa daha iyi olur. Niye? Vize alabilmen için. Ve bu aralar şirketler daha çok kabul ediyor. Bu da bir gerçek. Ama bu demek olmuyor ki arkadaşlar, sen 2 senelik üniversiteye gidiyorsun diye onaylamazsın. Öyle bir şey yok. Benim arkadaşım üniversiteyi 6 sene uzattı. Yani 27 yaşındaydı. Amerika'ya geldi. Sonra geri döndü. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani bazı şeyler tek tüktür ama olur yani. İmkansız diye bir şey yok. Yaş sınırı arkadaşlar minimum 18, maksimum 28 diye biliyorum. Ama dediğim gibi gelen oluyor yani gene de. Önemli olan senin şirketin kayıt etmesi. Şirket seni kayıt etmezse istersen <laughs> 19-20 yaşında, 18 yaşında, hani istediğin yaşta ol. Senin şirkete kaydolman lazım. Şirkete kaydolmak için ne lazım arkadaşlar? Sırada Work and Travel masrafları. Work and Travel masrafları şu şekilde. Toplam sanırım bu dönem 4500 dolar halledersiniz. Bakın. Tam fiyatları bilmiyorum. Hani dolar cinsinden biliyorum. O da çok değil yani. Nedenini söyleyeyim. Ben Work and Travel parasını zaten annem kalp. Çok önceden dolar hani 5-6 iken hazırlamıştık. Çünkü biliyordum doların 20 liraya çıkacak. Benim tüm masraflarım 4000 doları tutmuştur yani. Belki de 3500 dolar falan tutmuştur. Şirkete 2500'e 2750'ye kaydolduk herhalde. Aynen öyle. Ondan sonra uçak bileti 500 dolar. Cep harçlığı <laughs> uçak biletinden daha az. 300 dolara falan Amerika'ya indik arkadaşlar yani. Öyle hatırlıyorum. 380 dolarla inmiştim Amerika'ya sanırım. Zaten Amerika'ya Work and Travel maceramı çok paylaşan bir insan olmadım. Olamadım çünkü dediğim gibi arkadaşlar orada da yaşadığımız kötü şeyler oldu, iyi şeyler oldu. Ama Work and Travel Hayatımda yaptığım en iyi ikinci şey. Birinci şey ise spora başlamaktı. Neyse, Work and Travel'ın toplam masrafları 4000 dolar diyebiliriz. Şimdi bazıları diyebilir çok pahalı, öyle şöyle. Arkadaşlar haklısınız. Avrupa'da en pahalıya giden kişi Türkler. Irk yani Türkler. Türk pasaportun varsa çok daha pahalıya gidiyorsun Work and Travel'a. Bizim Avrupa'dan gelen arkadaşlar vardı Work and Travel'da. Millet gelmiş 3000 dolara, 2500 dolara. Adam 2 haftada Work and Travel parasını çıkarıyor yani size diyeyim. Bizimki daha 1,5 ayda belini doğrultamıyor yani. Ben de dahil buna yani. Sana söyleyeyim. Benim Work and Travel para konusundan kötü geçti zaten. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bazen oyunu kuralına göre oynamak zorundayız. 2750 şirket, 500 bilet, 500 cep harçlı desek siz salak gibi 300 dolar falan almayın. Ben öyle yaptım da yapmayın arkadaşlar. Bir şey olsa başınıza bir şey gelse cepte para yok anasını satayım, anladın mı? Hani o yüzden cebinize bir para alın. Zaten sizin paranız o. Alabiliyorsanız alın. Durumun yoksa yapacak yine bir şey yok. Ben de öyle yaptım çünkü. Eyalet seçimi. Arkadaşlar bakın, bu konuda iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Şirketim bana işe attı, birinciyi beğenmedim. Şirketim bana işe attı, ikinciyi beğenmedim. Şirketim üçüncüyü attı, ben işi kabul ettim arkadaşlar. Biliyorsunuz Work and Travel'da Walmart'ta çalıştım. Ama tavsiye ediyor muyum? Hayır arkadaşlar, Walmart'ta çalışmanıza gerek yok. Ama şu an halihazırda Walmart'taysan, tamam mı? Walmart bazı yerleri çok yakın oluyor şehre. Bazıları anasının gözünde oluyor. Benimki gibi. Benimki ta anasının gözündeydi. Yani şehrin olduğu yere, atıyorum bulvara, Broadway'e uzaktı. Ne oldu abi? Yeteri kadar para kazanamadın. Çünkü niye? İkinci işe gitme şansın yok. Uzakta. Bisikletle güneşin o anında ki ben gittim yani. Kaç ay gittim ikinci işe? 50 gün falan gittim bu arada. Yaparsın yapamazsın değil ama insani şeylerdir bunlar. Hani bunu herkes yapamaz. Anladın mı? YouTube'da mesela görüyorsunuz arkadaşlar, bir kişi işte 10 işte çalışmış, 2 ayda yok 30 bin dolar. Ya belki yapmıştır. Hani belki. Ben bu arada. Ama bunu herkesin yapabileceği anlamına gelmiyor. O yüzden konumu açın abi. Mesela Ocean City. Atıyorum bak en ünlü mekanlarına bak. Oralara yakın mı? Oralar merkezi zaten abi. Direkt oralara git. Anladın mı demek istediğimi? Tabi gidip de çok Orta Amerika'ya gitme. Wyoming falan filan onları saymıyorum. Ama gidip de çok Orta Amerika'ya ve Kaliforniya taraflarına gitme. Çünkü masraflar, vergiler. Hani vergileri geçtim, geri alıyorsun tabi de. Ama gene de ilk başta vermeye gerek yok. Çünkü sen orada yaşamayacaksın. Amerika'nın en iyi yeri diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela şey zannediyorabilirsiniz abi, atıyorum. New York Amerika'nın en iyi yeri. Öyle bir şey yok. New Jersey en iyi yeri. Öyle bir şey yok. Florida öyle bir şey yok. Kaliforniya öyle bir şey yok. Bu çok değişken bir şey arkadaşlar. Kimisi yazı sever, kimisi kışı sever, kimisi... Ya kimin işi orada tutar, kimin işi burada tutar. Adam fotoğrafçıdır abi. New York'u sever. Oradan ekmeğini yer çünkü. Karnından ne doyuyorsa Amerika'da en iyi eyalet odur bu arada. Ya benim için de bu geçerli. Şu an karnım doyuyor, Jersey'yi seviyorum. Ama bir gün doymazsa sevmeyeceğim. Aslında şu mantıklı. Asgari ücreti en yüksek olan eyaletlere gitmek mantıklı. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben Myrtle Beach'te saatlik 45 kazanan biliyorum. Myrtle Beach'in saatlik ücreti kaç? 9 mu 7 mi? Ne? Ama kazan. Yani biraz da şans, biraz da bal. Kovalamış, atıyorum server olmuş. Çok iyi bir server. İngilizcesi çok güzel. Adamlar hizmetten memnun kalıyor. Tip veriyor. Şimdi de en önemli konu bence. Tipli işlere girmek. Yani Work and Travel'da iş seçimi. Arkadaşlar bence tipli işlere direkt girin. Ama bu tipli işlere girip dishwasher olmayın. Hani size bunu söyleyeyim. Dishwasher olursanız Amerika'dan soğursunuz. Onu da yaptım. Amerika'da yapmadığım iş var mı? Yok. Work and Travel işi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Amerikalıların yapmadığı işleri siz yapıyorsunuz yazın. Ya olay aslında biraz da bu.
Work and Travel biraz da köle programı ama işin yönünden bakmak lazım. Sen tek başına ya da arkadaşınla bir ülkeye gitme fırsatı buluyorsun. İşin hazır, evin hazır, her şeyin hazır oluyor ve gelmenin en kolay yolu aslında Green Card'tan bile daha kolay geliyorsun. Niye? İşin evin hazır. Green Card'da öyle bir şey yok. Okey, her iznin var, her şey okey. Sadece arkadaşlar motivasyon olsun diye kıyaslıyorum. Yoksa hani işin realistik kısmını bilen arkadaşlar biliyor. Ben sadece size hani biraz daha ufak bir motivasyon vermek istiyorum. Tabii ki pompalamıyorum sizi illa Amerika bu şu. Konuşulmayan çok şey var burada. Ama tabii ki Amerika'nın ölüsü bile iyidir yani. O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Evet, iş seçiminden nereye atladık? İşte ben buyum abi. Benim dikkat dağınıklığı bu yani gerçekten. İşverenle veya sponsorla görüşme. Bu biraz yani bence basit bir şey. Sponsorla görüşüyorsan zaten çok basit. Seni her türlü alacak. Çünkü onlar senin üzerinden para kazanıyor kanka, anladın mı? Mesela benim mülakatta heyecanlanmamın sebebi bunu bilmiyordum. Beni her türlü alacaklar zaten. Adam diyor ki vizeye girsin, alırsa almaz, almazsa ama çok da umurumda. Çünkü ben para verdim onlara. Mülakatı bir şekilde geçeceksin. Geçemeyenler var mı? Var tabii ki. Bana biri yazmış ki abi 5. görüşmem. Şans. Yani inşallah bulmuşsundur kanka. De görüşmeyi çok kafaya takmayın. Ama tabii ki İngilizce konusu. İngilizceden korkuyorsanız eski ben gibi. Benim o videomu biliyorsunuz. 30 bin falan izlenmiş şu anda. Çok güzel. O video herkes işte cringe mi diyen oldu ama yorumların %99.8'i benim gibi İngilizce konuştuğu için beni samimi buldular ve güzel yorumlar yazdılar. Çünkü arkadaşlar Türkiye'de Türkçe konuşma, pardon Türkiye'de <laughs> İngilizce konuşmak çok zor. Millet hep bir dalga geçme peşinde. Burada milyoner adamın İngilizcesi yemin ederim bozuk ya. Adam var ya yani thank you bile diyemiyor belki. Ama kimin umurunda? Kimsenin umurunda değil. Türkiye'de herkes bir eleştiri peşinde. Herkesin bir açığını bir aşağı inme peşinde olduğu için çok ipliyoruz öyle insanları Türkiye'deyken. Konuşamıyoruz İngilizce. Hani yanlış of hata yapacağım. Abi sen İngiltere'de büyümedin. Sen Amerika'da büyümedin. Sen İngilizce konuşulan bir ülkede büyümedin. Senin ikinci dilin bak. Bunu senin bu ikinci bak. Bak şu parmaklarıma odakla. Senin bu ikinci dilin. Çok kendini kasma ve rahat rahat konuş. At kafadan bir şeyler. Bir süre sonra onlar yerine oturuyor ve öğreniyorsun. Ben bile öğrendiysem İngilizceyi bakın arkadaşlar sıfırdım bak. Ben bile şu an gidip kasa sipariş alıyorum, siparişi götürüyorum. Alerjisi var mı, o bu var mı yani. Günlük hayatta ne varsa anlayabiliyorsam, müzikleri anlıyorsam, çeviriyorsam tabii ki İngilizce biliyorum demiyorum. Çünkü İngilizce bilmek için, gerçekten İngilizce bilmek için konuşma, yazma, hani bunlar çok detaylı şeyler. Ama arkadaşlar konuşma İngilizcesi dediğiniz şey çok basit aslında. Ben de bunun basit olduğunu buraya gelince fark ettim. Çünkü Amerikalılar kasmıyor. Ya Amerikalı bile Amerikalıyı anlamıyor burada. O yüzden korkmayın. Boş ver abi. <laughs> Korkma yani. Sadece çalış. Gramer ezberleyerek vakit kaybetme. Kelime hazineni geliştir. Ben mesela gramerde sıfırdım ama kelime hazinem benim bayağı fazla yani. Her türlü şeyi biliyorum neredeyse kelime olarak. O da niye? Ben oyun oynuyordum, böyle bir oyun vardı, tamam mı? Kelime falan biliyordum böyle. O yüzden herhalde. Bu abi yani aslında çok da böyle abartılacak bir şey yok. Kendi kendini geliştirmen lazım İngilizce'de. Kendi kendine konuşup mesela ben çok çalıştığım vakitlerde bir süre sonra kendimle İngilizce falan konuşmaya çalışıyordum artık. Çünkü hani o 14 saat konuşmuşsun İngilizce. Dedim biraz daha konuşayım ben falan filan. Hatta Eren şunu demişti, kanka sen rüyada İngilizce konuş. Ben biraz konuşurum rüyamda İngilizce. Ama var ya çok komedi arkadaşlar ya, yemin ediyorum. Neyse. Ve kilit nokta Vize. Arkadaşlar bakın, vize görüşmesi en önemli şey. Çünkü sen vize alamazsan Amerika'ya gidemezsin. Seneye gitmen lazım. Bir daha başvuruluyor mu? Başvuruluyorsa bile yapmayın zaten. Seneye tekrar gelirsin yani, merak etme. Çünkü hani Amerika vizesini red aldın, bir daha hayatı boyunca giremezsin diye bir şey ben duymadım. Diyenler var tabii ki. Ama inanmıyorum çünkü buraya 4 defa red alıp gelen insan da var. Şartlı uymamış 4 defa, 5. de uymuş adam gelmiş yani. Ondan dolayı arkadaşlar vize görüşmesinde ne giydiğiniz, ne yaptığınız hiçbir şey önemli değil. Biraz bir şans lazım size. Ve de kendinizi güzelce anlatmanız lazım. Tabii ki samimi olmanız lazım. Tutup da şey yapmayın yani. Samimi olacağım diye de. <laughs> Hey hey falan. Ben böyleydim. Çok da sıkıntı olmadı benim için. Çünkü ben birinci sınıftım. Anladın mı? Ben birinci sınıftım. Benim almam kolaydı biraz daha. Tabii ki redler arttı Türkiye'ye. Ama yapacak bir şey yok. Bu her zaman artıyordu. Bu 2016'dan beri artmaya devam eden bir şey. Ama red artıyor diye denemekten korkmayın. Hani sizi korkutanlara izin de vermeyin. Deneyin arkadaşlar şansınızı. Şöyle olmayın tabii ki. Ya olursa olur. Böyle olma abi. Olacak de sen o vize görüşmesine git. Beni zenci bir abi almıştı. Kendisi kimdi ismi ya? Herkes bilir onu da ben ismini unuttum şimdi. Bayağı bayağı suratsızdı. Hani ben dedim ki ya dedim, bitti galiba her şey. Hayaller gitti falan filan. Zaten vize görüşmesini anlatmıştım ben size. Onu izlersiniz arkadaşlar şuradan buradan. Adam dedi işte ne yapacaksın dedi. Ondan sonra dedim işte yazın çalışacağım orada falan filan. İngilizce öğreneceğim. Dedim Pertevin Yale'de koç olacağım ileride. O yüzden İngilizce öğrenmek istiyorum dedim. Ama okey dedi. Ondan sonra ortalamamı sordu. 2.17 dedim. İyi yazlar dedi. Kağıdı attı alttan. Sonra buradayım işte. Benimki böyleydi arkadaşlar. Yes sir. Uçak bileti. Uçak biletini size söyledim arkadaşlar. Ucuz tatil gezi bilmem ne böyle sitelerden alırsanız veya şirketinizle iş yapan şirketler var. Onlardan alırsanız ucuza gelir. Alırsınız abi. Onların hem de esnetme durumları oluyor. Mesela geç döneceksin atıyorum, tamam mı? Hani kararın değişti. Travel'ı geç bitireceksin. Uzatabilirsin. Şey yapabilirsin falan filan. Bunların durumu iyi oluyor ve ucuza alıyorsun. Tek başına alabilir misin? Alırsın diye biliyorum. Niye alamıyorsun? Senin uçak biletin zaten bu. Bu kadar yani. Arkadaşlar şimdi uçaktan indiktiniz tamam. Ah, pardon. Uçaktan indiniz arkadaşlar. Amerika'ya geldiniz. Şimdi ne olacak abi? Eve gideceksin, yerleşeceksin, tamam mı? Ondan sonra direkt gidiyorsun arkadaşlar. Direkt gidiyorsun kanka. Bir banka hesabı açıyorsun. Ve SSN numaranı kesinlikle alıyorsun. Bakın o Social Security Number'ı almadan Work and Travel bitiren insanlar var. Yapmayın. O SSN number'ını ne olursa olsun alın, tamam mı? İşiniz biter ama <laughs> alın şu Social Security Number'ı. Çok işinize yarayacak çünkü. O şekilde Amerika'ya vergi verebiliyorsunuz, tamam mı? O şekilde kredi skoru, yani her şey o numara üzerinden oluyor. O numarayı almanızı dayakla tesbih ediyorum bak. Alın o numarayı. O numarayı aldınız abi, sonra arkadaşlar çalışıyorsunuz ve ikinci, üçüncü, belki beşinci işi bulacağınız yani. O da sizin kısmetinize kalmış. Bu yani arkadaşlar. Ve arkadaşlar son madde. Burası alfaların izleyeceği <laughs> bölüm. Çünkü videoyu sonuna kadar izletmek zor bir şey ve sen sonuna kadar izlediysen bu maddeyi sana söylüyorum. Tabii ki de bu bir sır değil ama hani bunu duymaya ihtiyacın olabilir. Amerika'da devam etmek istiyorsan, Amerika'da bir yaşam kurmak istiyorsan dediğim gibi SSN number'ı alıyorsun kanka ve Work and Travel sürecindeyken Discover'a başvurabilirsin. Kredi kartı almak. Discover'a başvuracaksın kredi kartı için ve ondan sonra oradaki formda her şeyi atacaksın kanka, tamam mı? Hani kafadan atacaksın. Aylık, yıllık gelirim 32 bin dolar falan filan yaz. Bazı şeyleri salla. Online'dan gelir elde ediyorum de sana sormuyor zaten, tamam mı? O şekilde kredi skorunu oluşturmak için bir kredi kartı al. Bunu niye söyledim sana? Work and Travel 4 ay değil mi? Ananı satayım, ben makarnayı unuttum. Bekle.
Evet arkadaşlar, geldim, makarna güzel olmuş. <laughs> Daha 10 dakika geçmiş de batarya bitti. Bilmiyorum niye, yeni batarya alacağım buna. Her neyse, kredi skorunu oluşturman için bu çok önemli. Benim bazı arkadaşlarım doğru bilgi verdi Discover'a ve yani ne oldu arkadaşlar? Vermedi tabii ki de. Ya bu Türkiye'deki durum gibi. Türkiye'de herkes atıyor maaşını yani. Parayı ödeyebileceği için. Sana kredi kartı olacak abi. Tamam mı? Amerika'daki adreslerini hep aklında tut. Bunları hiçbir zaman kaybetme. Ve ev sahipleriyle aranı iyi tut ki sana mesela bir posta geldi, sana haber versin. Sana bir mesaj atsın, anladın mı? Benim önemli bulduğum şeyler bunlar. Onun haricinde kredi skoru nasıl oluşur? Mesela bu da bir püf nokta. <laughs> Amerika'da devam etmeyecek arkadaşların mesela iPhone'larını, MacBook'larını kendi kredi kartından alabilirsin. Ben öyle yapmışım. Yaklaşık 8.000 dolar harcamıştım kredi kartından. 2 ay, 3 ayda falan filan. Belki daha fazla harcamış olabilirim. Çünkü bir arkadaşım laptop aldı 1500 dolar, diğeri aldı iPhone falan filan. Bana nakit verdi. Ben ona karttan çektim. Adresine yolladık falan filan. Bu şekilde de kredi skorumu inşa etmeye başlamış oldum. Bir 15 gün sonra kredi skorum gelir. FICO'dan gelecek arkadaşlar. O Credit Karma'daki önemli değil. Önemli de yani FICO daha önemli. FICO en iyisi. Bir tane daha vardı, ismini unuttum şimdi. Öyle arkadaşlar, şarjım bitiyor, tamam mı? Çok iyi bakın kendinize. Ben ne öğrendiysem sizinle paylaşmak için can atıyorum, emin olun arkadaşlar. Ama videoları çok yavaş atıyorum, bunun farkındayım. Belki de bu videoyu kaç gün sonra izleyeceksiniz. Çünkü araya video giriyor, araya bir şey giriyor, yeni bir şey oluyor. Yani burada çok iyi şey yaşadığım gibi çok kötü şeyler de yaşamaya devam. Arkadaşlar şarjım bitti. Size bitecek demiştim. Bir dakika şunu deneyeyim. Evet arkadaşlar, şarjım bitti. Sıkıntı yok. Hemen kapatalım videoyu. En sona demiştim. Amerika'da iyi şeyler olduğu gibi kötü şeyler de oluyor. Hayatımız akmaya devam ediyor. O yüzden arkadaşlar çok sık video gelemiyor arada. Hakkınızı helal edin. Onun haricinde bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.